Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere içli pilav yapacağım. İçli pilavı alışılmışın dışında bu sefer yapacağım. Hamur içinde değil, lahana içinde yapacağım. Malzemeler için bana iki su bardağı pirinç lazım, bir çay bardağı. Bir çay bardağı yeşil mercimek lazım. Mercimeklerimi bir taşım kaynattım. Sadece o siyah suyunu verdi. Hemen suda çıkarttım. Bir baş soğan, bir tavuk göğsü, pul biber, karabiber, kimyon ve tuz, bir çay bardağı da sıvı yağ. Şimdi daha lahanaya geçeceğim. sekiz yaprak lahana. Küçük lahanalardan sekiz yaprak lahana aldım. Şimdi suda haşlayacağım. Şimdi lahanamı biraz haşlayacağım. Bir beş dakika sıcak suda haşlayacağım. Evet arkadaşlar, lahanam burada kaynarken ben de diğer malzemeleri geçeceğim. Yağımı tencereye ekledim. Üstüne de soğanımı ekleyeceğim. İnce doğradım soğanımı ekledim. Soğanların rengi dönene kadar karıştıracağım. Evet arkadaşlar, salçayı da unutmuşum, söylememiştim. Bir kaşık da domates salçası ekledim. Şimdi soğanlarımın rengi döndü. Salçamı da ekledim. Biraz karıştırarak ondan sonra et ekleyeceğim. Evet, şimdi tavuk göğsü ekleyeceğim. Ve baharatlarımı ekleyeceğim. Baharat tamamen isteğe bağlıdır. İsterseniz fazla ekleyin. Ben birer çay kaşığı ekledim. Evet, şimdi iki su bardağı pirincimi de ekledim. Mercimekleri de ekledim. Evet. Evet, şimdi üstüne bir su bardağı su da ekledim. Kapağını kapatacağım. Ateşi kısacağım. iki dakika öyle bekleteceğim, sonra bırakacağım. Evet arkadaşlar, lahanamı haşladım. Lahanalar, bu lahanalar biraz sertti. Yaklaşık on dakika haşladım. Şimdi tencerenin içine düzelteceğim.
Böyle kenarlar üst üste gelecek şeklinde, sonra açılması. Evet, şimdi lahanamı hepsini yerleştirdim. Şimdi harcı koyacağım. Böyle güzelce yerleştireceğiz. Sonra ters çevireceğiz. Güzel bir görünüm versin. Evet arkadaşlar, harcımı hepsini koydum. Düzelttim. Şimdi üstünü kapatacağım. Ben bu yemeği daha önce denemiştim. Gerçekten çok güzel olmuştu. Üstüne bir lahana parçası daha ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, üstüne iki su bardağı sıcak su ekledim. Bir bardak eklemiştim, bu da ekledim. iki bardak oldu. Şimdi ocağın üstüne bırakacağım. İlk önce bir iki dakika yüksek ateşte tam kaynasın. Düşük ateşe bırakacağız. Evet, yemeğim tam bir saat. Kısık ateşte tam bir saat kaynadı. Ondan sonra kapattım. Bir saat daha dinlendirdim. Üstünde böyle bir tabak da koymayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ters çevireceğim. İnşallah başarılı bir şekilde çevireceğim. Şimdi keseceğim. Evet arkadaşlar, yemeğim bu şekilde oldu. Tabaktakini de göstereyim. İçi de tane tane çıktı. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.